Gazetecilik olayı, talihli amele olayının iç yüzü gazeteniz Devran'da.
Duyuyor musun Mehmet Ali?
Büyük adam oldu artık o. Bize cevap vermez artık.
Büyük adam oldu da niye bizimle aynı kovukta sürünüyor hala? Bu işte bir bokluk var arkadaş.
Alın terinden arttırdığı hesaba milyonluk apartman dairesi çıktı. Talihli amelenin gerçek hayat hikayesi gazeteniz Devran'da.
Hani yoktu bankada hesabın?
Ulan senin radyonun gelmişini geçmişini ha! Ver lan şunu!
Ulan, ver!
Nereden çıkıyor lan bu ses?
Hadi, ulan!
Bırak! Bırak lan!
Radyoyu kıracaksın ayı!
Çekil lan!
Ne oluyor lan buna?
Anam! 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 Anam!
Anlatacağım bir şey varsa çekinme.
Ya ben duvarcı ustası olmak istiyorum usta. Kap ne istemiyorum. Üç beş kuruş para kazanıp memleketime, çoluğuma, çocuğuma gidem yeter. Başka bir şey istemiyorum.
Seninki geldi.
Neden bilmem, bir ona güveniyorum usta. Sanki, ne bileyim, bacımmış gibi.
Ablacığım, Mehmet Ali'yi aramadın değil mi?
Niye? Burada değil mi?
Burada olmasına burada da.
Ha?
Hoş geldin bacım.
Hoş bulduk. Ufak tefek bir şeyler aldım. Hem yer hem konuşuruz. Şöyle çayıra oturalım. Hadi gel.
Hayrola?
Ben dururken karılar niye bunun peşinde ya?
Ben senin yerinde olsam pılımı pırtımı toplar, katın birine yerleşirim.
Eski bir yorganla ne ederim beş odalı yerde? Eşya yok, arkadaş yok.
Hay Allah! Nasıl aklıma gelmedi? Senin evi biz döşeriz Mehmet Ali.
Niye?
Niyesi var mı? Gazetede talihli amele, Mehmet Ali'nin evini biz döşüyoruz diye bir kampanya açtık mı? Tamam. Çoluk çocuk var mıydı?
Bir oğlan bir kız. Kız daha küçük.
Kat döşendi mi, çoluk çocuğu da getirsin buraya.
Aman bacım.
Canım onlar da İstanbul'u görsün istemez misin?
E bacım neyle?
Gazete öder masrafını.
Niye ödesin?
Gül yüzün için değil, merak etme. Onlar bu işten daha fazla kâr edecekler de onun için. Bakarsın hep birlikte İstanbul'a yerleşirsiniz.
Para nerede?
Para kolay. Çocukların okula gitmesini, büyük adam olmasını istemez misin? Dayalı döşeli katın, mükemmel de bir işin var. Daha ne?
Daha ne? Kusura kalma bacım. Anlamıyorum, anlamıyorum. Koca kat, her türlü eşya. Oğlan okur, paşa olur. Olur. Kız okur, paşanın gelini olur. Bunların hepsi normal şeyler, hepsi olur. Fakirin oğlu hep olur.
Televizyon üç tane. İki buzdolabı, çamaşır makinesi, bir, iki, iki tane.
Peki bu salak herif niye hala amelelik yapar burada?
Tamam. Madem ki emrivakiye geldik, reste rest. Başlamakta olan tezvirat kampanyasını ta kökünden kesmenin bence tek yolu var. Size ilk bakışta belki şaşırtıcı gelecek ama...
Daha fazla şaşıracak halimiz mi kaldı Monsieur Albert?
Güzel, bravo! İkramiye apartmanlardan bir dairenin bankanıza maliyeti kaç paradır? Lütfen söyler misiniz beyefendi?
Bilemiyorum ama altı yedi yüz bin kadar.
Bir milyon deyin. Ya talihli amele reklam kampanyasına yapılan toplam harcama?
Sekiz milyonun üzerinde.
İşte olayın kilit noktası. Sekiz milyonluk bir harcamayı havaya savurup üstelik de kamuoyunda yalancılığı kabullenmek mi? Yoksa nasılsa uğursuzun birine verilecek ikramiye dairesini gözden çıkarıp kampanyayı daha güçlendirmek mi? To be or not to be? Efendim? Kısacası ameliye o apartman dairesini gerçekten veriyoruz ve tepeden tırnağa aklanıyoruz. Elimize geçen eşsiz bir reklam malzemesi de cabası. Talihli amelenin bizzat kendisi.
Kimsede daha parlak bir fikir olmadığına göre başa gelen çekilir.
Jenial! O ayıyı bulup hemen bana getirin. Reklamını yaptığımız bütün mamullerde kullanacağım onu. <laughs> Şimdi o rebiyi hergilesi düşünsün bakalım. <laughs>
Devran gazetesi. Evet, hediye servisine bağlıyorum. Arçelik. Evet, Philips. Devran gazetesi, Yuvan Möbel, evet bağlıyorum. Tuborg mu? İçecek kabul etmiyoruz efendim.
Getirin.
Bu ne kız?
Yazı işlerinde eşya koyacak yer kalmadı da.
Kız sen öldüreceksin beni.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Şu amele nerede? Neydi adı?
Mehmet Ali.
Ha, Mehmet Ali.
Ha,
Çabuk al getir onu buraya.
Hadi durma, koş.
Ha, işte Mehmet Ali.
Dur! Dur kaçma! Kaçma! Yakala şunu! Tutun! Yakala şunu be! Tutun! Tutun! Kaçırmayın! Kaçmasana! Gel gel gel! Ya yakalayın! Gel! Bir dakika kaçma!
Gelmeyin lan!
Yakala!
Polis çağıralım mı? Ne yaptı bey?
Bizimle gelecek.
Arabaya götürün.
Abi gitmem! Gitmem abi! Abi gitmem!
Ulan bıraksana da adamı!
Ne bok yediyse biz de bilelim.
Canım çekinecek bir şey yok.
Bankanın reklam kampanyasında kullanacağız Mehmet Ali Bey'i.
Abi gitmem! Abi ben duvarcı ustası olmak istiyorum.
Tamam tamam, duvarcı ustası yaptık seni.
Mehmet Ali bundan sonra usta yevmiyesi alacak.
Gelmemekte direnirsen kovarız, ona göre. Hadi yürü. Geliyor musun?
Yoksa işten mi kovalım seni?
Başına devlet kuşu kondu, farkında değil, enayi.
Ya bu ne namussuz dünya!
Mehmet Ali'yi götürdüler abla.
Kim götürdü?
Reklamcıyla bankacı.
Artist yapacaklarmış, sen de beni artist yapsana abla.
Hı. Patrona ne diyeceğiz şimdi?
Bizden selam söylersin.
Hop hanım abla! Taksini unuttun.
Meşhur ettik, onlar yararlanacaklar. Katı da gözden çıkardılar anlaşılan. Şimdi biz yenik mi düştük bu çıfıta?
Bizim de tirajımız yüzde on altı virgül iki arttı beyefendi.
Tirajı ne yapayım ben Namık Bey, bize reklam lazım. Ben bu çıfıta yenildim mi bittim.
Ee, Marcel Kürk Evi de kampanyanıza katılmak istiyor beyefendi. Talihli amelenin karısına bir kürk.
Kampanya mampanya yok kardeşim, bitti! Kürkü de karına hediye et. Yahu Dingo'nun ahırı mı burası?
Affedersiniz, tamam, tamam kar kardeşim.
Ama şurayı izah etmek, bir dakika müsaade buyurun beyefendi.
Hadi, hadi, buyurun, hadi.
Ha, hatırladım! Biz karısına ailesini getirecektik Mehmet Ali'nin.
Tamam, yeter, yenildim.
Yenilmedik, yenilmedik! Ne olur karısının geldiğini duyunca ayağıyla gelecek!
Nasıl duyacak peki arayıp arayıp da bulamadığımız adam?
Gazete yazarız!
Herifin okuması yazması yok be!
Televizyona veririz!
Kız sen beni batırmaya mı niyet ettin?
Yo!
Talihli amelenin karısına Marcel Kürkevi tarafından.
Ha? Git getir şu karıyı.
Emredersiniz patron!
Nasıl, yakışıklı değil mi?
Beyler, uyumayalım. İşte biricik halk tipi fotomodel karşınızda.
Yak. Başla.
At, avrat,
Esen.
tıraş.
Kaymak gibi tıraş, Bipsle.
Evet, güzel, stop.
Biz, siz, hepimiz cin gibiyiz, çam sakızı çiğneriz.
Mehmet Ali kapak.
Ne kebaplar, ızgaralar, köfteler, lahmacunlar. Hmm, nefis. Karım, bana aşık, ya.
Semir söküm fırın. Evet, stop. Mehmet Ali. Çakmak. Hadi. Yak. Esen. Evet. Şeymenle göze batarsınız. Evet, stop. Evet. Dön elini. Evet. Esen. Okşa. Evet, parmak. Kıskanç bayanlar, kocanıza meros giydirmeyin. Stop. Yürü, dur.
Millet Bankası'nda hesabınız yok mu?
Yürü. Evet. Dur. Dur.
Paranız kazanmıyor.
Yürü. Evet. Dur.
Gelin, görüşelim. Hepimiz aynıyız.
Millet Bankası. Stop. Gene olmadı, bir daha çekelim.
Yeter! Saçma! Çektiklerimizden birini kullanırsınız. Haluk Bey, yensin.
Bir dakika canım.
Ne yapacağız bu herifi şimdi?
Hallederiz, merak etmeyin.
Onu demiyorum. Rebi'nin eline geçerse bir daha bulamayız. Emin bir yerde saklamak lazım. Ee, mesela...
Evreka! Buldum! Senin evinde.
Ama Monsieur Albert, bununla ne yaparım ben?
Bundan daha münasip bir yer olamaz.
Şey, ama misafirim var bu gece.
Şirketin genel menfaatleri bu fedakarlığı gerektiriyor Haluk Bey. N'est-ce pas mon cher? Merci.